Şöyle bakayım ben size. Çok güzel görünüyorsunuz. Evet, dur dur bari fotoğraf da çekeyim bari. Dur şöyle fotoğraf da çekeyim. Arkadaşlar çok zor hazırlandık ve çok geç kaldık her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Antalya'ya da kışı getirdik. <laughs> Üçünüz de hep kabanlarla montlarla ama ben kısa kolluyum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Montlar.
Ben hala yaz modundayım. Onlarla karnını doyurma. Bak onlar çok zararlı şeyler. Hiç onlarla onlarla karnını doyurulmaz.
Evet.
Arkadaşlar Elif'in giydiği bu kıyafeti siz seçtiniz az önce. Evet çok güzel. Ama ben sana söyleyeyim, belki biraz daha bekleseydik diğerini de seçebilirlerdi. <laughs> Ama e, artık giyinip gitmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Şu anda Instagram'da sizin seçtiğiniz kıyafet Elif'in üstünde. Biz hazırlandık ve gidiyoruz. Ve dışarıda acayip bir kar... E, acayip, acayip bir ne dedim biliyor musun? Acayip bir kar yağıyor dışarıda dedim. Acayip bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Antalya'da böyle pek olmayan şekilde.
İstanbul'da ama kar yağıyor değil mi?
Yok canım, İstanbul'da da yağacak da şu an bugün değil. Hadi gel, evet ayıcığı da götür, bravo. Babacığım hepsini taşıyamazsın ki sen, hem ayıcığı hem çantayı. Bak ablaya verdim bile değil mi? Hadi.
Hepsi bana teşekkür ederim.
Hadi gidiyoruz. Hadi hadi tamam, ben taşıyorum hadi. Ya yardım etseydiniz, beni bırakıp gittiniz. Aa, çok ıslandık hadi. <laughs>
Ben daha fazla şey yok.
Koştur koştur koştur. Hayır, normalde normalde bizim burada koyacak yer olmazdı. Bu sefer gerçekten biz çok az çok azalmışız arkadaşlar. İki günlük için aslında bu da çok ama gene de çok rahat ettik. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar size yağmuru bir göstereyim dedim. Bakar mısınız nasıl yağıyor? Ve biz bu yağmurda tatile gidiyoruz.
Altı Temmuz iki bin on.
Doğru. Aa, şimdi seni gösterecektim uyuyor diye arkadaşlar. Lera uyandı ama arabadaki herkes uyuyor. Ha, Berkay da uyandı. Siz de benim çekmemi mi bekliyordunuz ya? Tam sizi gösterecektim. Ne oldu? Uyandın mı? Evet, senin için durduk. Süt alacağız şimdi. Marketten gel. <laughs> Ben kaçtım. Gelmiyor mu Berkay?
Gelmiyor.
Yağmuru görünce o da korktu değil mi? Gelecek herhalde, baksana. Çok ıslanacak ama. Koştur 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 koştur. <laughs> Biz asıl şey için durduk. Ee, süt ve ayran lazımmış. Aslında otelde vardır ama biz gene de alalım. Garanti olsun. Sen Berkay, sen bir şey istiyor musun? Ha? Abur cubur da alabilirsiniz, abur cubur. Hayır! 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 Başka bir şey alsaydın ya.
Aldı.
Bak burada başka bir uçak daha var.
Bak bu var.
İstersen bunu al Berkay.
Ne? Bak helikopter, helikopter.
Hangisini seç?
Bak.
Helikopteri çabuk kırar ya. Uçaklar bence daha iyi ama. Hangini istiyorsan onu al, tamam.
Helikopter, helikopter.
Ha, bir tane bir tane bir tane.
Bu vermeyeceğim.
Birini vereceksin. Hangisini istiyorsan onu al.
Yani bir iki tane kutu sütlerden alalım. Tamam.
Bu ballı.
Geldik arkadaşlar. Yağmur da dindi artık. Ama çok feci bir yağmur yağdı arkadaşlar. Anlatamam size. Bakar mısınız, her yer su içinde kalmış. Bakalım arabalar gidebilecekler mi? Arkadaşlar şu anda arabayla gitmiyoruz. Arabayla yüzüyoruz şu anda resmen.
Ben bana göstersin.
Şu anda arkadaşlar bizim araba, ben size söyleyeyim. Bizim araba arkadaşlar yüzüyor.
Uy.
Aa, geçtik. Şükürler olsun geçtik. Aman Allah'ım.
Çok zordu bu. Su geldi.
Çok feciydi arkadaşlar. Yo, doğru geldik arkadaşlar. Otelimizi de seçtik az önce. Ee, var mı burada? I C Hotel Santaya'ya gidiyoruz. Oh, ben daha gideceğiz sanıyordum. Buradaymış. Otele girdik ama gene ormanın içinde gidiyoruz hala. Sanki daha gelmemişiz gibi otele. Yavaş, acele etme, tamam. <laughs> Seni bırakıp gidecek halimiz yok, merak etme. Bunu kesin gösterme. Arkadaşlar otele geldik. Bizden başka hiç kimse yok otelde. Elif, burası kapatılmış, bir tek bize ayırmışlar. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Bizim geleceğimizi öğrenince kapatmışlar her yeri. Bulduk. Biraz uğraştık ama aldık. Yalnız e, oda kalmamış, şu arkaya bakan odalardan verdiler bir tane. Çok üzgünüm. Dolu otel. Burasının boş olduğuna bakmayın. Nazar boncuğu koymuşlar Elif. Hadi gidiyor muyuz odaya, burada mı kalıyoruz? E sen kendin istedin kızım. Taşıyacaktı abiler. Buradan çıkıyoruz beşinci kata. Geliyor musun Berkay? Hop, yardım edeyim mi? Bravo.
Kaçıncı kat?
beş. Bay bay, gidiyoruz. Uçuyoruz. Ha, güzelmiş asansör.
Ay.
Manzara. Ay, denize bakar mısınız? Aman Allah'ım. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim size, bakın. Köpürüyor köpürüyor deniz.
İskeleye geçiyor şu an.
Of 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 of. Çok feci bir dalga var arkadaşlar.
İskeleye geçiyor.
Felaket.
Büyük.
Bakayım.
Bak. Şu şeyle kapatılan.
Wow, güzelmiş. Ama
<gasps> Baba tırmanma alanı, tırmanma alanı, tırmanma alanı.
alanı varmış ama sen gidemeyeceksin.
Ay kapattılar.
Elif. Aç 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 şöyle.
Kapattılar bizi.
Ama sen gidemeyeceksin çünkü hiçbir yere gidemezsin. Elif, havuza bile çıkamazsın, baksana.
Baba çıktı.
Umarım umarım kapalı havuzu güzeldir Elif.
Ye yemek mi?
Düdüt geldik. Oo.
Uçağa kadarmış.
Ondan on iki buçuğa kadar. Kızım ne yapacaklar? Bir şey yapamazlar ki mini club'da.
Baba.
Dur.
Baba.
Yani mini club'da ne yapabilirler kışın?
Bak bak bak.
Evet.
Bilmem.
Dur manzarayı arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş muhteşem bir manzara var burada.
Elli bir şeyler yaparlar.
Yani az önce gördüğümüz o denizi e, bakar mısınız nasıl deniz kabarıyor? Yalnız oraya su gelmiş. Dikkat et, böyle birazcık geri gel.
Evet.
Şimdi e, şeyden değiştirecekler arkadaşlar odamızı. Çünkü burada balkondan su gelmiş içeriye. Çok güzel ama manzarası muhteşem görünüyor.
Ben
<laughs> Berkay bir daha söyle, arkadaşlar da duysunlar. Arkadaşlar Berkay şimdi bayıldım dedi.
Bay- manzaraya bayıldım dedi. Yani biz arkadaşlar hep sakin deniz gördüğümüz için Antalya'da böyle bir kabarmış bir deniz bize çok şok edici geldi. Şimdi montlarımızı alıp oraya gidesimiz geliyor. Senin de geliyor mu Lera? <laughs> Hayır, bu, bu havada gitmek ister misin oraya?
Ben şu an istiyorum ki ama çıkamayacağım.
İskeleye çıksan duramazsın ki iskelede.
Çünkü deni, dalgalar iskeleye çarpıyor. O kadar büyük.
Evet.
Geldi. Aa, banyoya bakmadım.
Aa, banyosu küvetli banyo. Ama çok büyük değil ama normal.
Aa, güzel.
Güzel, tertemiz banyo.
Lotion,
Berkay, Berkay ayısını koymuş bile yatırsın diye.
body lotion, conditioner, body wash, body wash. Baba, sabunlar çok tatlı.
Dur bir de. Hı? Aa, gerçekten güzelmiş sabunu.
Aa, lavanta.
Kokusu da güzel. Güzelmiş gerçekten arkadaşlar.
Bunda aynısı.
Çok şey kaliteli bir havası var sabunun.
Hijyen set. Hijyen set iki. Ay bu ne?
Aa bak bu make-up, bunları buraya koymuşlar.
Bak.
Niye iki tane koymuşlar ki?
Maske ve iki tane dizi.
İki tane ayrı yapmışlar. Gel gel.
Ben giriyorum.
Bizi, bizi bir üst sınıf odaya alacaklarmış. Abi, hey, koştur bakalım. Ama odayı kirletmek yok ha. Hayır, annen duramadı, o da geliyor. <laughs> Gel gel.
O yüzden.
Oo çok güzel. Ha, bu şey family oda gibi galiba.
Evet.
Oo şeyle iki oda, iki oda iç içe. Oo burayı görürseniz çok beğeneceksiniz. Vay. <laughs> Tamam biz burayı ya hiç e, fark etmez, çok güzel olacak. Bakayım. Aa burada sizin banyonuz da var. Çok evet. Burayı beğenmeme <laughs> mümkün değil değil mi? Berkay bayıldı. Alo, yani burayı beğenince hiç öbür tarafa gidesiniz bile gelmedi. Tüm eşyalarınızı ben taşıdım. Kapıyı da kapattılar. Arkadaşlar şimdi öbür oda bize çok küçük geldi. Değiştirelim istedik. Biraz daha büyük oda olsun dedik. Ee, onu da hediye verdiler. Yani üstüne hiç para ver, vermeden bizi bu odaya aldılar. Çok güzel bu oda. Daha da güzel. Burada böyle ikili bir yatak var. Alo! <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi oda gerçekten? Çok değişik, şık bir oda arkadaşlar.
Berkay burada yatacak, ben burada yatacağım.
Nerede? Aha.
Ben burada yatacağım, Berkay yatacak.
Wow! Berkay buradan çıkmayalım istersen ha?
Baba, bizim kendi mini barımız var.
Neyimiz var?
Mini bar.
Aa, ayrı mini barları da var. Mini barın içinde bir şey de var mı?
Evet var.
Dur arka... Oo çok güzel.
Bir de var.
Arkadaşlara bir de şey yaparız, söyle adını. Oda turu da yaparız. Bu iki oda turu olacak.
Saklambaç oyunu.
O banyonuz da var. Hem de küvetli banyo.
Evet.
Vallahi <laughs> Berkay'ın çok hoşuna gitti bu iş.
Bir de burası bana çılgın gelen şey böyle.
O sizin dolabınız da var.
Tabii.
Yerleşmişsiniz bile dolaba.
Baba bak, bu, bu otelde değişik olan şeyler biliyor musun? Kapıyı açıyorum, önüme başka bir kapı gelmesi.
Ee, evet, iki tane kapıyı yan yana koymuşlar.
Burası da sizin oda.
Çok güzel. Burası da öbür oda. Çok güzel.
Biz bunları kendimiz alalım.
<laughs> Ee, orada orada bir şey yok. Burada da ayrı mini bar mı var burada?
Evet.
Aa, burada da var bir tane mini bar. Alo. Gel. Oo, nereden açacağız? Buradan açacağız.
Hadi kim çıkmak istiyor balkona bu havada? <gasps> Aman Allah'ım, rüzgara bakar mısınız arkadaşlar? Manzara güzel gerçekten. Süper. Nereye gidiyorsunuz? Hadi bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Hadi siz kendi odanıza, biz kendi odamıza. Dur. Arkadaşlara ben şöyle bir odayı göstereyim arkadaşlar size. Ama sonra ayrıca bir de e, oda turu da yaparız. E, böyle girdiğiniz zaman orada dolaplar var Lara'nın olduğu yerde. Onun karşısında banyo var. <laughs> Merhaba. Ondan sonra burada böyle bir tane yatak var. Ve şöyle bir manzara var arkadaşlar. Deniz manzarası. Ondan sonra burada bir tane televizyon var. Aa, içeride tele buradan buradan bu kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza bir kapı daha çıkıyor. Yani oraya <laughs> oraya geçmek için iki tarafın da şey olması lazım. İki tarafın da hemfikir olması lazım. Oo, sizin de televizyonunuz var burada ayrı.
Evet.
Çok güzel.
Biz güzeliz.
Ben ben çok ben çok beğendim gerçekten.
Baba.
Efendim.
Ne?
Evet, çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Sen sen aşağıda yatacaksın. Senin yatak burası. Senin yatak burası, ablanın yatak orası.
Evet.
Ben korkuyorum ama Berkay'dan ya. Oğlum düşersin ya. Düşersin hadi çık, tamam hadi çık çık hadi bakalım. Tamam.
Ben kendim çıkarken korkuyorum bu arada.
Orada ne var o poşetin içindeki ne?
Havlu.
Havlu mu koymuşlar oraya? <laughs> Wow, çok güzel. Berkay, sizin odaya da böyle bir tane yapmak lazım ya.
Hayır.
Yavaş.
Olmaz.
<laughs>
Ben Berkay'la aynı odada uyumam.
Uyuyacaksın ama mecbur, başka şansımız yok. Ne yapacağız?
Otelde uyurum.
Burada bir tane kedi patisinden ayna yapmışlar.
Aa, bir, iki, üç, dört.
Çok güzel. Wow! <laughs> Çekmecede bir şeyler var diye kandırayım dedim ama sonra <laughs> vazgeçtim. Güzel. Ee, kimler beğenmedi oteli, kim gidiyor muyuz?
Gitmiyorum.
Aa, bu.
Bu.
Bu hoppa. <laughs> Çok sevdim ya.
Aa baba.
Oh, ben şöyle şurada biraz dinlenebilir miyim?
Aa şey de var.
Minibarın içinde neler var?
Bizde gazoz var. Gazoz, sos ve süt, meyve suyu.
Gazoz, su ve süt. Wow, süt varmış. Bir tane su alabilirim. Soğuk mu?
Yok, ılık.
Ee, soğuk olmasın diyecektim zaten. Evet, öğlen yemeği yemediğimiz için dışarıda da yemedik arkadaşlar. Şimdi açız. Ama muhakkak otelde bir şeyler vardır. Pide mide vardır bir yerlerde.
Akşam
Gözleme pide veriyorlardır. Yavaş Berkay, sert vurma.
Kahve molası var.
Ne? Lobi barda ne varmış?
Kahve molası.
Kahve molası pastası. Hadi gidelim.
otuz dakika kaldı.
Hadi gidelim.
Gidelim, gidelim, gidelim.
<laughs> Gidelim kızım, sen de bir haftalık gelmişsin. Bir tane kulaklık neyine yetmiyor? İki tane kulaklık ne yapacaksın?
belki bir tanesi çalışmıyor.
Tamam. Eğer bu kadar çok beğendiyseniz otelde bir iki gece daha kalabiliriz. Bu haftayı burada mı geçirsek acaba?
Evet.
Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bir de tabii biz şimdi çok da ucuza burada kalıyor oluyoruz. Neden? Ee, Çünkü biz normal oda fiyatı verdik. Bu odayı hediye verdiler bize. Onun için hoppa.
Baba bak.
Hadi arkadaşlar oradan atla aşağıya. <laughs> Hadi hadi atla oradan aşağı.
Yok yok, dikkat et, dikkat et.
Dur, dur yavaş yavaş oğlum, yavaş, aman acele etme. Dur. Ama çok karanlık görünüyor. Şöyle bir fotoğraf çekeyim dedim size. Dur bakayım, şöyle ışığı açsam. Işığı açınca biraz fark ediyor. Arkadaşlara bir e, bay bay yapalım, tamam mı? Ondan sonra ben ondan sonra da bir oda turu yapalım.
Bay bay.
Odayı tam olarak gösterelim, her köşesini. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Biz iki gün, biz iki gün kendimizi dinlenmeye alıyoruz. Şşş, gürültü yok. Şimdi gelecekler. Şimdi gelecekler. Siz diyecekler ücretsiz bu odaya verdik ama e, şimdi çıkın lütfen diyecekler. Çünkü çok rahatsız ediyorsunuz. Alın paranızı da geriye, hadi bay bay diyecekler. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.